Ağaçlardan söğüttür en kabası, insanı hor eden sırtındaki abası. Öyle ya da böyle, nasılsa geçip gideceğim bu dünyadan diye düşünme. Dikili bir ağacın olsun hayatta. İnsanlık namına bir hatıra bırak ardında. Ne hayrım dokunur benim deme. Doğada rolü büyüktür karıncanın bile. Her canlı üzerine düşen görevi yapar. Tabiat en çok insandan medet umar. Yaşadığı yeri güzel kılmakla mesul değil midir her mahluk? Elbette vuku bulacak beşeri terleten zorluk. Yılmak yakışmaz kendini bilene. Her umudunu kaybettiğinde iradeni törpüle. Ne kadar değil, nasıl yaşadığın mühim ömrünü. Gel boşa eyleme umman kadar geniş gönlünü. Sana bahşedilen yaşamın kadrini bil. Çekilip bir kenara öylece beklemek reva değil. Susmayı maharet mi bellersin? Söylemektir aslolan. Elbet bir gün sözüme gelirsin. Yeteneğin varsa şayet yükseklerden uç. Yürümekse kabiliyetin oradan oraya göç. Yeter ki iz bırak. Ancak böyle anlam kazanır yaşamak. Yaşadığın yerde bıraktığın eser seni sen yapar. Kartal yamaçta tüy atar, karınca toprakta, tırtıl yaprakta, buğday başakta, bereket nazarda, has niyet duada, gönül gönülde, hikmet ömürde, hasret gördüğü düşte, insan yaptığı işte. Öyle ki her şey ve herkes bir şekilde bir yerlerde iz bırakır. Her neysen sana o vasıf yaraşır. Sen sen ol, geriye en onurlu izini bırak, göğsüne en şerefli nişaneyi tak. İz demişken nasıl nereye bırakmalı ya da ne ile akılda kalmalı? Üst baş giyim kuşam mı yoksa ilim irfan yol yordam mı? Yıllar yıllar önce Hoca Nasreddin bu konuya dikkat çekmiş. Toplum içinde kişi kürküyle yer etmiş. Doğru mudur bilmem urbaya itibar, dış görünüşüne göre ağırlar olduk herkesi. Ne görgü ne de maharet önemli. Her girdiği ortamda hazır mıdır sohbeti? Bilip de mi konuşuyor diye hiç mi sormaz insan? Kılık kıyafette değil, davranıştadır asıl irfan. Ha eskiymiş ha yeni, ne fark eder? Koluna dar gelmiş yeni. Söylediği söze bak sen kişinin. Esvabın ne önemi var, hükmü geçer işinin. Bilenler bir çift laf etmişler vakti zamanında, demişler ki, elbette önemlidir kılık kıyafet urba, ağaçlardan söğüttür en kabası, insanı hor eden sırtındaki abası. Ataların sözüne boyumuz kıldan ince, ancak görgü kuşamdan daha üstündür fikrimce. Elbet vardır bir bildikleri, sözü söyleyen tecrübe etmiştir de demiştir bu meseleleri. Ama gel değiştirelim bu anlayışı. Kimsenin derdine düşmesin başkasının üstü başı. Ettiğimiz sözle itibar görelim. Bu devranı da böyle huzur içinde sürdürelim.
Huzur bulmak kadar huzur vermek de önemli. Bundan sebep bir konuşup iki dinlemeli. Ahkam kesip vakti doldurmaksa gaye, kimseye bir faydası dokunmaz, heba olur umduğun paye. Kiminin dilindedir sadece konuşmakla yetinir. Kiminin elindedir gece gündüz didinir. İşte bunların ilki huzur kaçırır, ikincisi ise sükûnet üstüne sükûnet bırakır. Peki yorulur mu bu zat-ı muhterem etrafa cümle dağıtmaktan veyahut gocunur mu sadece ve sadece boş konuşmaktan? Hiç rahatsız olmazlar elbette. Ne kazançları var çünkü, ne ziyanları bu sohbette. İşte böyledir çok ama boş konuşanlar, her işi ıslık çalarak yapanlar. Taş atsa mesela kolu yorulmaz, ağzıyla orak vuranın beli ağrımaz. Asıl yükü çeken halini arz etmeyendir aslında. Orağını eline alıp yiğitçe vurandır sararmış buğdaya. Ne terinden şikayet eder ne ortalığı ayağa kaldırır. Kendi çeker de sızısını, lokmasını ayranına bandırır. Kalender gönüllüdür az konuşup çok çalışan, kendisini allame bellemeyip sırası gelince lafa karışan. Demek değildir ki bu çok konuşma, öyle üzerine vazife olmayan işlere sokulma. Elbette konuş, söyle düşünceni, insan paylaştıkça aydınlatır çehresini. Hem el işlesin hem dil söylesin, kah dinlesin, kah dinlensin. İş başa düşünce kaybolmasın ortadan. Konuşmaya gelince en önde, sırası gelince sıvışmasın aradan. Unumuzu eledik, diyeceğimizi dedik yine. Atalardan esinlendik, sırtımızı yasladık söze. Bildiğimizin en iyisini paylaşmaya çalıştık. Sözümüzü tarttık da söyledik. Gözümüzü açtık da izledik. En mahir yanımızı ortaya koyduk. Bir sözün başında bir de sonunda durduk. Yaşadığın yerde iz bırak dedik. Sırtımızdaki libası eleştirdik. Hoca Nasreddin'i andık. Ta Konya'nın Akşehir'ine vardık. Yalın ayak gezdik bucak bucak. Atalardan selam getirdik kucak kucak. Kulağımıza küpe yaptık en değerlisinden, elimizi ele uzattık en hünerlisinden. Diyeceğim o ki, en iyi bildiğimiz işi kendimizce yaptık. Parçaları birleştirip her birini ötekine itinayla çattık. Sürçülisan ettiysek sığınırız affınıza. Eliniz, yüreğiniz ve dahi dileğiniz kısmetle dola.